Şu an duymuyorum.
Çık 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 çık. Çabuk.
Şu an duymuyorum.
Çık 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 çık. Çabuk.
Ee, ön tarafa yöneldik. Çaktırmadan.
Parmağa takıldı.
Morgan.
Anlaşıldı.
Efendim
Şu anda düğünün etrafından silahlı işler geçiyor. Sanırım.
Ben bir tuvalete kadar gideyim şef ya.
Ben, ben
Dönem bitti zaten.
Olumsuz motorlu kişiler var. Maskeliler.
Gidelim, beraber mi gidelim?
Oh!
Lan.
Ananı sikeyim. Başka bir şey lan.
Arkadaşlar herkes herkes bir yerlerin arkasına saklansın. Herkes sivillerin hepsi bir yerlere saklanın.
Öldürsenize şu orospu çocuklarını. Öldürün şu orospu çocuklarını ya. Arkadaşlar eğilin.
Sakin, sakin. Ne oluyor?
Ren iyi misin?
Arkadaşlar dikkat olun, çıkış sağlamayın bölgede.
Nazik olmanı istiyor hanımefendi.
Los Santos! Polis departmanı konuşuyor. Eğer içeride biri varsa ellerini ensesinde birleştirsin ve yere diz çöksün çabuk. Yoksa merhamet etmeyeceğiz.
İçerideki öldü amına.
<laughs> Emir vermem.
Kırıyorum.
Kır. Kır.
Şimdi. <clears throat> Cem.
Efendim.
Sana son kez soracağım ve bana doğruyu söyleyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Yanında biri var mıydı?
Hayır.
Biri olduğunu biliyorum.
Hayır, ben ben tek başıma gittim. Tek başıma çaldım.
Bak biliyorum dedi.
Hayır ben biliyorum demedim.
Amına kodum çocuğu, adam sana biliyorum dedi.
Hayır.
Sakin ol kedi.
Tek başıma gittim. Tek başıma çaldım.
Efendim yalan ifadenin de cezasına
Nasıl yaptı ki?
Birim yöneticilerim. Siz.
Birim yö- yöneticileri soru işareti.
Krem Dedektif Paraya ve Krem Dedektif Carbello.
Birim şefi ve şef yardımcısı.
Birim şef ve şef yardımcısı.
Birim yöneticileri değil.
Çok özür dilerim Krem Dedektif.
Oyun mu oynuyorsun? Klan savaşı da yapalım mı? Birim <laughs> yöneticileriyle. Ha?
Olumsuz Kıdem Dedektif.
Ay dediğim
Şığırı karşısına almış o. Ço? Nil.
Şurada yardımcı olur musun?
Brat sen al, yamaç al Nil'i, ben tutuyor şunu.
Sonra, sonra.
İlerleme suka yobani, görmüyor musun onu? Pizdiyet. Bekle. Bekle.
Bekleyeceksin.
Hadi siktir git başına koy yobani. Oy oy oy. Ee, biraz durabilir mi? Bak konuşabiliriz. Biraz yavaşla. Okey. Biraz yavaşla. Arkanda ben varım. Oy. Sana söylüyor. Sana söylüyor.
Sakin ol.
Direkt ağzını toparlayacaksın. Küfür etme.
Belami bana emir verme, seni de sikerim.
Sakin ol.
Geç var ya seni burada bir sikerim.
Tamam, alo.
Hayır, benim sakin ol.
Kodumun çocukları. Ne oluyor amına kodum çocukları?
Ya gerizekalı.
Benim sol elim
Shotfire, Valentin'in evinin önü Shotfire.
Ya.
Ben bu boktan çıkmam lazım. Yoksa kardeşlerimi de tehlikeye atarım. Hellman'ı da tehlikeye atarım. Onlara bir şey gelsin istemiyorum.
Burada bekler misin bir dakika?
Tabii ki de.
Karım bir gelsene. Şimdi vurun.
Aklım gitti amına koyayım. Var ya sağa sola bakıyorum. Amına koyayım. Aklım gitti amına koyayım.
Tabii ki de her şey güzel olacak. Tamam, buna inanıyor.
Smokey. Smokey.
Fakat hiçbir zaman Tanrı'nın yolundan şaşmamalısın.
Efendim?
Karı kızın götüne bakıyorsun, onu da söyle.
He, kadınlar götüne bakıyor bir de.
Bu tamamen nefsinle alakalı evlat. Bunları hepsini Tanrı affedecek.
Bakmamam mı gerekiyor peder, yoksa yani bakarsam gelip çıkartabilir misin yine günah?
Bu ne?
Hani oldu ki ben yine kadınların kalçalarına baktım.
Basit kalıyor.
Hani gelsem yine çıkartabilir misin yoksa hani çıkaramam dersem bakmayacağım çünkü.
Bak evladım.
Bana arkadaşını söylemiyor diyeceğim. Yalan söylüyor diyeceğim. Orada yalancıları sevmezler ha hocam.
Yalancı yağsız yapıyor.
Yalan söylemiyorum ben.
Yalancıya yağsız yapıyor bak.
Araç hırsızlığından on altı bin dolar. on altı bin dakika.
on altı binliktir, on altı binlik.
on altı binlik evet.
He, amına.
Evet şefim.
Siktir.
Yani doğru düzgün konuş.
Affedersiniz efendim, özür dilerim.
Anlamadım ben, ne oluyor burada?
Karam.
Atma artık hiç.
Karıcığım.
Atma.
Oğlum tarlanın sahibi Jonathan, sen nasıl denk gelmedin onunla?
Harbi bana sormadan nasıl geçebilirsin ya?
Karam.
Evet, galiba.
Ben yarrağım, ben yarrağım galiba.
Efendim kocacığım.
Kaç tane sertifikan var senin Jonathan?
Ne?
on yedi oldu galiba.
Ananı sikeyim.
Öldüm. Ananı sikeyim. Bütün hayatımı sorguladım.
Sana bir şey diyeyim mi sadece? O kadar umurumda değil ki ben kendi sertifikalarımı aldım.
Ne alaka lan dedi.
Adamın kalbine indi yalnız anlatırken.
Sen, seninki
Benim de indi, fark etmedin mi onu?
Yani.
Ellerini kaldırıyorsun.
Yaptık. Arkada takılmayın lütfen ya.
Dominik anlayacak mı bakalım?
Dominik. Dominik. Ee, yengene bir şey getirsene ya. Vodka getirsene.
Olta mı?
Şey amına koyayım. Baraj getir.
Dominik e, siktir et. Bir şey diyeceğim. Gel bir.
Gülmekten konuş.
Sizinkilerin kalbine çıktı.
Irmak bir gelsene. Lan oğlum bu değil ki Irmak amına koyayım. Bakmadım da yüzüne. Onu lan uğradığını sikeyim.
Sanki ters çorap giydi amına
Ne biçim şey? Orada.
Nasıl ya? Konuş bir.
Ne biçim?
Ya bunu kişilere de yapalım.
Yani bilemedim.
Operatör konuşuyor.
İhraç edilen memurlar yirmi beş bin üç yüz bir Will Norton, yirmi beş bin üç yüz on dört Jason Walker, yirmi beş bin yüz on Arda Arslan, yirmi beş bin iki yüz bir Fernando Chavez, yirmi beş bin üç yüz on Damon Browse, yirmi beş bin üç yüz on altı Ethan Black.
Tam böyle ucundan döndüreceğim diyor, gene bir gol atıyor amına koyayım.
Rüşvet almışız öyle mi dedin?
Hayır, hayır, Şefim.
Kimin aldı?
Bizi tutuklamıştınız.
Yeşil yeşil gözlerin, Yere değsin dizlerin. İki soktum bir çektim yarrak görsün gözlerin.
Evet, sen, sizinkini mi şefim?
Yok.
Tamam.
Kocaman siyahi yara.
Deputimin.
Cem ağzın çok sıkı mıdır?
Ne konuda şefim?
Kim rüşvet alıyor Cem?
Şefim bira parası almıştınız bize.
Hala, hala para aldınız diyor.
hala, Hala diyor aldınız diyor.
Oğlum bira, bira, bira rüşvet mi lan?
Kim? rüşvet aldı Cem?
Efendim bir tane daha söylüyorum.
Dur dur.
Öyle de bir kendine gelecek mi bakalım bir.
Diyeceksin biliyor musun?
İte mite koyun nine. Ninem mısır patlatmış dedem sikini oynatmış. Uf, uf, fena oldum. Bir
Bir daha deputy. Bir...
Benzinim bitiyor. Benzin alayım mı?
Mülayim, mülayim.
Benzin alayım. Benzin alacağım. Benzin alacağım. Benzin alacağım. Benzin alacağım.
Mavi araç aracını sağa çek.
Benzin alacağım.
Arabaya bin.
Mülayim, mülayim dur.
Onu sikeyim.
Ha, ne gerek vardı şimdi?
İyi misin Mülayim?
Ananı sikeyim. Pompayı bir alacaksın.
İyi misin Mülayim? Kaldığın yerde kal. Kal.
Bana sikiyor.
üç adım yirmi. Morningwood bölgesinde. Kod altı on, on yirmi.
Ha!
Sakin ol.
Dava açtım ki sana. Dur bir soluklanayım.
Sakin ol Mülayim.
Ha.
Duyurularımız için videoya kısa bir ara veriyoruz. eightborn v news nokta com sitemiz yenilendi. Sitemizde eightborn V ile alakalı mini game'ler, karakter tasarımları, haberler, ekibimiz hakkında bilgiler ve bağlantılar gibi kategoriler bulunmaktadır. Açıklamadaki linkten sitemizi inceleyebilir ve mini game kategorisinde bulunan eightborn karakterlerinin isimleriyle oluşturulmuş kelime oyunu olan Eightel oyunumuzu oynayabilirsiniz. En iyi anlar serimiz için klip toplayan Clip Collector ekibimize katılmak için bize ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımız için eightbornv haberleri ve karakter tasarımları gibi içerikler üretiyoruz. Bu içerikleri kaçırmamak için bizi açıklamadaki Instagram hesabımızdan da takip edebilirsiniz. Video ve yayın içeriği üreticileri için thumbnail, emote, banner, logo ve panel tasarımları yapıyoruz. Daha önce yaptığımız çalışmalar bu şekilde. Siz de böyle güzel tasarımlar istiyorsanız bize açıklamadaki Discord veya Instagram linklerinden ulaşabilirsiniz. Eightborn'dan yüz elli whitelist'in ve bazı adminlerin de bulunduğu Discord sunucumuza gelerek düzenlediğimiz etkinliklerle güzel vakit geçirebilir, klip paylaşım, video paylaşım, yayın paylaşım gibi hem whitelistlere özel hem de herkese açık olan kanalları kullanabilirsiniz. Sunucu linkine açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Videoya kaldığımız yerden devam edebiliriz. İyi seyirler.
Tabii ki. Tabii ki efendim.
Adam ben de o düğünde ziyaretçiydim.
Hangi düğünde? Taranan düğünde mi?
Efendim Teo?
Taranan düğünde,
Be, ben, ben de ziyaretçiydim.
Adamım tarandıktan on beş saniye sonra şöyle şeyler duymaya başladım.
boş ver, boş ver.
Memurlar tarafından.
Tamam.
Zencilere ölüm.
Mehdi sen aç mı kaldın?
Çok ayıp.
Dedim ki, Ne oluyor, ne oluyor?
Öyle genelleme yapmayalım da.
Nereye düştük? Ya beyaz örtülü adamlar girecek sandım mekana böyle.
Ne ya? Canım cips çekti ya, aç değilim ben. Ben yedim geldim. Size yemek getirdim sadece.
Kopartma ya, kopartma ya. Kopartma ya.
Hayatımın en garip prosedürüydü ya. Ne haber Zarya?
İyidir, senden ne haber İlker?
Bok gibi geçiyor biliyor musun?
Fark ettim onu. Onu fark ettim.
Yani şoktayım ya.
Evet, Onu fark ettim.
Haklarını okuyacağım.
Ya okuma, ben biliyorum haklarımı, hiç gerek yok. Problem de çıkartmam ben bu konuda.
Okuma,
A- adam bana geliyor. Adam bana geliyor. Ananı s**.
Uzaklaşalım bölgeden.
Orospu çocuğu.
Teyze teyze teyze. Biraz geç oldu ama.
İyi misin İlker?
Anasını siktim ne yaptı ya gerçekten. Beni mi buluyor bugün her şey? Yalvarırım. Ben ne verecekseniz ceza kabulüm. Şunu çözün de şu amını kodumun oğlunu indireyim bir.
Yapmayın beyefendi. Beyefendi. İnanılmaz gerçekten.
Taser atana kadar çocuğun ağzına sıçtı.
Çekil şuradan, çekil, çekil. Beyefendi, kalın yerde. Kalın yerde.
Yani.
Maskeyi siktir et, mekanik ventilatörü al direkt. Mekanik ventilatörü al direkt, onunla destekle.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Kimsin? Götümü elleme. Götümü bırak. Kimsin ya?
Bir bakalım ben kimim?
Of ya Miu ya.
Korktun mu?
Aklım çıktı.
Ne burada?
Benim de ki araç.
Neye park edeceğiz ki?
Benimki Yol kenarında duruyor. Aracım girmez oraya.
yolun kenarına.
Arkasına çekeceksiniz.
Bak ben çekmişim oraya. Bak yeşil görüyor musun?
Evet,
Evet, bu giriş tabelasının hepsi.
Sen, sen, sen doğru bir vatandaşsın. Yüzündeki maskeyi çıkartır mısın?
E, tamam. Hayır to- toprak giriyor ağzıma, toprak.
Beyefendi,
Beyefendi maskeyi çıkartın. Suç teşkil ediyorsunuz.
Top- Toprak ağzıma toprak.
Ateş edin.
Seni daha dün uyarmadık mı?
Lütfen.
Ateş edin.
Lütfen lütfen lütfen. Lütfen toprak giriyor ağzıma lütfen. Yapmayın.
Geldiğimde herkes şey Fark etmişti, ben dedim galiba açıldı burası.
Şerif lütfen.
Sürü
Ağzıma toz giriyor, toprak giriyor lütfen. Kalsın ağzımda.
Ama
Acil desteğe ihtiyacımız var.
Destek var.
Destek çok acil destek.
Ç- çekin.
Kod yetmiş üç durumu söz konusu, çabuk destek lazım buraya.
Bir şey yapmadım ki, bir şey yapmadım ki.
Tarama.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Kaçırın kaçırın. Bunlar deli.
Adam kendi bıraktı kolunu bacağını, bana diyor ki karım o kadar üzülme ya, çok kısa süreliğine deneyemeyecekmişiz çocuğu diyor. Ben de ben de dedim ki yok ben Matias'tan öğrendim, dizden aşağısıymış, kasıkta sorun yokmuş dedim. Ne diyeyim şimdi? Öyle dedi ama direkt. Yenge merak etme, kasıktan aşağı olarak değil dizden aşağı sadece dedi.
Zekalı eşek.
Sondakine yakalayamadım. Nerede Tayyip? Taşak var ya.
Abi yavşak demeye çalışıyor da.
<laughs> Yavşak bu.
Yavşak.
Allah Liora'ya düşman etmesin kimseye. Çok tehlikeli bir kız bu.
Ya ben bunu ısıracağım.
Şimdi ben Liora'yı departmana şikayet etmeye gidiyorum.
tutuk yaptılar diyor ya.
Ha, bir tane daha geldi aklıma küfür. Orospik.
Orospik çok tehlikeli. O en son noktada kullan onu.
Sana yeni bir küfür öğreteyim mi diyor ha?
Hı.
Sıçılmış bok.
Saçım...
Sıçmak da diyebilirsen sıçmak.
Sıçılmış bok.
Sıçılmamış bok nasıl oluyor?
Sıçılmış bok.
Sıçılmamışı nasıl oluyor?
Sıçırma, bağırsağın içindeki hali.
Onu Mülayim abiye sorman lazım. Ben Mülayim abiden öğrendim.
Bağırsak içi hali.
Sıcak bok.
O bar e, yine sıçmış. Şey var, itin sıçtığı var.
Eten sıçtık.
Hocam sen otur da şuradan mı konuşsan ya?
Oh, vallahi yoruldum ya.
O, otuz üç mü? En kötü elli sekiz, elli altmış tane vardı bu. Helikoptere mi çarptın?
Nasıl yani?
<laughs> O beni sayı azalttı, beni sayı.
Beni sayı fazlalaştı.
<laughs> Helikoptere çarpmış. <laughs> Diyor ki amına koyayım helikoptere çarptım diyor.
Çok uçmuş.
Ne? Drake ya. Lanet olsun.
Karımı alsana, mal mısın?
Hocam.
Ben şöyle kapıya doğru bir yöneleyim.
O elinizi sikker.
Hocam araba.
Oh!
Lan!
Böyle, böyle çarpılırsın. Alnına koydum böyle çarpılırsın.
Mafya oğlum bu. Bu mafya.
Farklı bir, farklı bir güvenlik sistemi var bunda.
Var var. Bu çok pahalı.
Ben bir şey deneye bir daha deneyebilir miyim abi?
Hayır.
Hayır siker üç bin.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben Mülayim abinin niye bu kadar saygı duyulduğu bir insan olduğunu öğrendim az önce.
Binsenize, binsenize.
İlk binebilirim.
Yapmayın, yapmayın.
Evet, neden?
Beni çekme.
Çık kameranın önünden o zaman manyak.
Kaçıyorum ben,
Evet. Şu anda yes şovunu yapıyor. Bir araç da buradan yanlıyor. Yarışmacımız yes sallıyor. Sallıyor. Ananı sikeyim, o neydi? Ananı ya!
Jonathan, iyi misin?
Öyle yaklaşılır mı gerizekalı?
İyi.
Yavrum ben kaçıyorum. Eline koluna sağlık. Finali çok iyiydi. Beğendim ben bunu. Görüşürüz. Bir daha yapalım.
Bay bay.
Kim vurdu lan bana?
Jonathan da orada olsun. Bir daha yapalım. Hadi.
Kim vurdu kim o mor götlü mü? Oğlum gel buraya mor götlü. Sen bana ni- Ay senin götüne sıçayım ben ya. Oğlum ben burada düşün, beni niye tutmadın lan?
Ares benzin biterse durma.
Mülayim bana baksana, bak nasıl gizlendim.
Diyorum en arkada ben varım.
Mülayim abi sen de yat.
Otobüsün içindeki vatandaşların canını içe sayarak otobüsü kullanıyorsun. Aracını sağa çek.
O bizim canımızı içe sayıyormuş.
İçe sayıyormuşsun.
Kaçırıyoruz ama var insan.
Ama varsa.
Kilisede dur, bir şey yapamaz.
Karım yan yat.
Aynen geldik.
Karım direkt yan yat, yan yat.
Ha bir tane daha geliyor.
İki tane oldu abi, iki tane oldu.
Yatmayın siz, yatmayın, vazgeçtim.
Abi Eğir, Eğir ne zaman gelir?
Yenge kalk.
Eğir ne zaman gelir tam olarak?
L S P D konuşuyor. Otobüsün kontağını kapatıp kenara çekelim. Aksi takdirde artık ölümcül güç uygulanacak.
Yok yok, ölümcül uygulanmaz.
Bekle bekle.
İskelesine doğru giriş yaptı. Dikkatli olun.
Belki durur. L S P D konuşuyor. Otobüsün artık kontağını kapatalım. Sağa çekelim.
Bir ay atacağım sanki ölümcül güçlü, ben ne yapayım, içinde bir sürü sivil var.
Biliyorum biliyorum, korkarak belki çeker diye. Amaç korkutma.
Otobüs şoförü.
Ne o? L S P D konuşuyor. Yaptığınız bu eylem hukuksuzdur. Aracı kenara çekelim. Buna biz...
Girişin çıkışlarını kapatalım arkadaşlar.
Şoförlere odaklanalım lütfen.
İniyorum.
Otuz kişiler iniş sağladı şu an iskele bölgesinde. Koşu gerçekleştiriyorlar. Yeşil otobüsün sürücüsü.
Aracı kenara çekelim. Aracı kenara.
Şa
Aa, turist iyi misin? Turist iyi misin?
Aracın önüne mi geçirirsen salak mısın be kadın ya? Allah'ım ya.
Bölgeden uzaklaşabilir miyim?
Ananı sikeyim teaser.
Arkadaşlar bölgeden
Ya hareket eden aracın önünde durulur mu? Sen manyak mısın ya? Allah Allah. İyi misin lan?
İyi misin?
Ne oldu lan?
Ares Bey, bölgeden biraz uzaklaşır mısınız rica ederim?
Aa, araca doğru geçmeyelim artık.
Yemin hocam.
Ne oldu?
Ne oldu orada?
Aa, otobüs çarptı.
Otobüs mü çarptı?
Abo.
Ya hareket eden aracın önüne geçiyor. Ne yapayım? Durmuyor da. yirmi ton otobüs ne yapayım kardeşim? İntikam mı alıyorsun?
Abi.
doksanlarda mafya öyle yaparmış arabayla.
Evet,
Ben Santos'u hiç sevmedim ki. Şiirimin adı bu. Ne havan güzel, ne suyun, ne çamurun biter, ne kuyun. Her zaman eğri bir boyun. Ben Santos'u hiç sevmedim ki. Üç öğün burger yerim. Bir kemiğim kaldı, bir derim. Ya intihar ederim, ya tüyerim. Ben Santos'u hiç sevmedim ki. Cilven çekilmiyor.
Lanet olsun, en sevdiğim kısım.
Çapak mayısın altında. Benim gönlüm Los Santos'ta. Ben seni hiç sevmedim ki.
Lanet olsun.
Ben alacağım galiba.
Burası çok iyi, burası çok iyi.
Veda edeceğim bir gün sana. Masum masum bakma bana. Sen de kalacaksın hatıralarla.
Ol yavrum.
Yapabilir miyim?
O ne?
Çazar gedik ya.
O ne?
Nasıl iyi?
O ne?
Motor.
Ağzım iyi laf yapar ama benim. Oo, başka neler yapar o ağzım? <laughs> Ay götüne koyayım seni.
Oo, hasret üzerimdeki kasvet acıtır gibi severim. Bitecek bir gün elbet, sabret her nefeste. Yüreğimde bir beste, o da benle mezara dek çalıyor aheste, aheste.
Vay vay vay.
Aklımda unutmadım hala, aklar yüreğimdeki davadan kalbini yarı yolda bırakırsan. Çok zor ama haklı vedalar gözler.